Arkadaşlar selamlar. Yeni bir Brawl Stars bölümüyle beraberiz. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Dostlarım, günlerdir konuşulan bir muhabbet var. Brawl Stars kapatılacak mı? Ayın 10'unda Brawl Stars kapatılıyor diye birçok muhabbeti görmüşsünüzdür. YouTube'da da artık binlerce neredeyse videosu dolaşmış bulunmakta. Ama hiçbir nabe resmi bir dayanağı olmadığı için artık yayınlarda biliyorsunuz ki günlük olarak 5-6 saat yayın yapıyoruz günlük ve birçok takipçimiz geliyor. Abi ayın 10'unda Brawl Stars kapatılacakmış. Brawl Stars kapatılacakmış, şöyle video attılar. Şuradan gördüm, buradan gördüm falan filan. Arkadaşlar tüm videolara tek bir video çatısı altında cevap vermek istiyorum. Dostlarım bunların tamamını araştırdım. Biliyorsunuz ki Supercell'in resmi içerik üreticisiyiz. Ondan dolayı net bir şekilde bilgilerin hepsini vermemiz gerekiyor. Bundan dolayı şu konulara net bir şekilde değinelim arkadaşlar. Birinci olarak resmi dayanaklara uyarak, yani resmi kanallara bir bakarak buraya bir cevap vermemiz gerekiyor. Peki bunlar nedir? İlk olarak arkadaşlar Brawl Stars'ın resmi web sitesine giriyoruz. Tüm haberlere bir bakmak istedim. Hemen oraların hepsini bir search ettim arkadaşlar. Herhangi bir şekilde Brawl Stars'ın kapatılmasıyla alakalı veya Türkiye ile alakalı bir haber var mı diye baktığımda herhangi bir şekilde haber göremedim o noktada. Yani Brawl Stars'ın resmi sitesinde herhangi bir şekilde bir haber yok. Dedim tamam, bu kaynak yeterli mi? Yeterli değil. İkinci bir kaynağa bakalım. Hemen Supercell'in LinkedIn hesabına girdim arkadaşlar. Türkiye'ye yönelik herhangi bir mesaj var mı? Biraz onlara bakmak istedim. Tüm mesajlarını kontrol ettiğimde şu an zaten siz de ekranda görüyorsunuz. Herhangi bir mesaj göremedim. Yani tamamen o konuyla da alakalı hiçbir mesaj paylaşmamışlar. Çünkü ve dedim arkadaşlar yeterli mi? Son bir kaynağa da bakalım dedim. Son kaynak olarak da arkadaşlar hemen Brawl Stars'ın Twitter hesabına girdim. Oradaki hesaplara bir bakayım dedim. Acaba orada herhangi bir şekilde bir bilgi var mı? En azından yanlış bilgi vermemek adına tüm bilgileri toparlamak istedim. Orada da herhangi şekilde arkadaşlar bu konuya ait bir haber göremedim. Net olarak şunu söyleyebilirim. Zaten öyle bir durum olsa birkaç mecrada bunu yayınlarlardı arkadaşlar. Gidip de haber sitelerine bakarak cevap vermeyin. Veya YouTube'da gördüğünüz videolara kulak asarak arkadaşlar ayın 10'unda kapatılacakmış, şu tarihte kapatılacakmış gibi gibi mesajlara inanmayınız arkadaşlar. Supercell tarafında ve Brawl Stars tarafında herhangi bir şekilde kapatılmasına dair bir mesaj yok. Yani kapatılmayacağını net bir şekilde söyleyebiliriz arkadaşlar. Bir konu hakkında bilgi duyduğunuzda siz siz olun. Öncelikle resmi kanallara bakın arkadaşlar. Resmi kanallardan kastım şu. YouTube kanallarından bahsetmiyorum arkadaşlar sadece. Girin Twitter'dan bir bakın. Resmi siteye girin, oradan bir bakın. Herhangi bir şekilde bir paylaşım yapılmış mı? Sizler de biraz araştırma yapın arkadaşlar. Duyduğunuza hemen inanmayın. Bugün ayın 9'u, akşamında saat 8 arkadaşlar. Bu tarihe kadar herhangi bir şekilde bir paylaşım olmadı. Herhangi bir şekilde kaldırılana dair bir mesaj olmadı. Ama şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Bu gibi durumlardan ve arkadaşlar kaliteli şekilde net bilgiye sahip olabilmek için kanalda kesinlikle abone olduktan sonra zil tuşunuzu açtığınızı ve like attığınızdan emin olun, videolarımız direkt önünüze düşebilsin. Harici bir nokta ise arkadaşlar şu konuya değinmek gerekiyordu. Bir mecranın ülkede kapatılması için sadece benim açımdan 3 neden olabilir.
Birincisi arkadaşlar, bir mecra sunum yapıyorken ülke içerisinde bir Türkiye elçiliği, yani Türkiye bürosu bulundurması ve o ülkeye vergi veriyor olması lazım. Supercell zaten bir harcama yaptığımızda bunun faturasında ülkemize ekstra olarak KDV ödemesi yapıyor arkadaşlar. Bu konuda sıkıntımız yok. İkinci konu ne olabilir? Herhangi bir şekilde cinsellik şekilde bir barındırma sağlamıyor arkadaşlar. Ondan dolayı herhangi karakterlere baktığımızda da arkadaşlar bu şekilde bir eğilim yok arkadaşlar. Ondan dolayı biraz kafamız rahat. Tamamen yüzeysel olarak kontrol ettiğimizde Brawl Stars kesinlikle arkadaşlar bu konunun biraz dışında kalıyor. Kesinlikle kapatma söz konusu bile değildir. Net olarak bunu söyleyebilirim. Yani tabii ki günümüz şartlarında anlık olarak her şey değişebilir mi? Değişebilir. Ona bir şey demiyorum ama ayın 9'u itibariyle herhangi bir şekilde arkadaşlar bu şekilde Brawl Stars'ın kapatılması ile ilgili gönlünüz ferah olsun arkadaşlar. Brawl Stars kesinlikle kapatılmayacaktır. Onu da ben de net bir şekilde söyleyebilirim size. Hatta bir gün kapatılırsa gelin abi yorumların altına gelin dövüşelim beraber. O kadar söylüyorum. O kadar da net konuşuyorum. Geri kalanını arkadaşlar siz düşünün arkadaşlar. Bu videoyu bu konu hakkında arkadaşlar bilgi sahibi olmasını istediğiniz arkadaşlarına mutlaka gönderin. En azından görsün, onların da içi rahat etsin diyorum. Bu bölümlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Muhakkak like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.